Somut adım ne atacak CHP dediğimizde bugün mesela Özgür Özel şunu duyurdu. Az önce girişte de söylediğim birinci başlıkla da vurgulayalım arkadaşlar. Bir kayyum atanabileceği ve pazar günkü seçimlere engel olunabileceği duyumu aldıklarını söyledi Özgür Özel. Ve 15 gün içinde 6 Nisan tarihinde duyurdu. Olağanüstü kurultay kararı aldıklarını vurguladı. Ve tabii 6 Nisan diyor Özgür Özel ama tabii teknik olarak siz de biliyorsunuz tüzüğü CHP'de nasıl uygulanabilir? Bu gidişat nereye varır? O yüzden sözü size bırakacağım. Kayyum önlem olarak mı alındı bu olağanüstü kurultay kararı? Bir de tek adaylı mı olacak? Ne olacak? Mesela başka aday çıkma ihtimali var mı? Seçimli kurultay mı değil mi? Teknik olarak çünkü pek de hakim olmayan, bilgi hakim olmayan izleyicilerimiz açısından da ben o bilgileri de aktarmanızı rica edeceğim.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Dün Ankara'da <clears throat> Dikmen sırtlarından, Atatürk'ün Ankara'ya geldiği sırtlardan başlayan yürüyüş birinci meclise kadar devam etti. Mamak'tan, Tuzluçayır'dan yürüyenler geldi. Altındağ'dan geldiler, Keçiören'den geldiler, Yeni Mahalle'den geldiler ve birinci meclisin önünde Ankara'daki Ulus Meydanı'nda dün ciddi bir protesto vardı. Dikkatinizi çekmek isterim. Birinci meclise geldiler. Çünkü Cumhuriyet'in temelleri Ankara'da atıldı. Cumhuriyet'in temelleri demokrasiyle örüldü. Cumhuriyete sahip çıkanlar sadece bir Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkma duygusuyla ya da bir belediye başkanına sahip çıkma duygusuyla hareket etmediler. Bunu hareket ettiler. Biz önceki dönem 52 milletvekili bir deklarasyon yayınladık. Temel hedefimiz şuydu: Cumhuriyete, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Halkın Partisi'ne ve demokrasiye sahip çıkma zorunluluğunun altını çizen bir deklarasyondu. Bir de orada daha önce Kemal Kılıçdaroğlu döneminde tüm belediye başkanları seçildikten sonra 7 ilke olmazsa olmaz açıklık, şeffaflık ve asla kendisine ve partisine leke getirmeyecek uygulamaları bir beyanname olarak halkın ilk girdiği yerde görünebilecek yerlere astırmıştık. Biz bunların tümünü, tedbirlerini ilk belediye başkanı seçildiğinde belediye başkanlarının önüne koyuyoruz. Yani usulsüzlük, yolsuzluk ne varsa ilk önce hesabını soracak olan partinin kendisidir.
Hı hı.
Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. İkinci meseleye gelince, şimdi bir olağanüstü kurultayın yapılması zorunluydu. Çünkü parti bütünlüklü bir yapı halinde devam edemiyordu.
Bu daha önceleri de sık sık söylenmişti. Şimdi 15 günlük bir süre, 45 gün içerisinde genel başkan tek başına karar alabilir. Partiyi olağanüstü kongreye götürme kararı ya parti meclisi tarafından alınır, ya salt çoğunluktan bir fazla imza toplanarak alınır, ya da genel başkan tek başına bu kararı alır.
Hı hı. Hı hı.
Bu kararı aldıktan sonra 45 günü geçirmeden bu karar uygulanır. Şimdi 15 günlük süre dedi. Bugün açıkladı genel başkan bu kararı.
Evet. 6 Nisan diyor.
Şimdi cumartesi, pazar yok. 2 gün buradan kayıp. Bugün de kayıp, 3 gün. Yani aslında 15 gün olacak iş 12 güne indi. Çok kısa bir süre içinde yapıyor olmak partinin kendisini toparlaması açısından önemli. Ama pazar günü yapılacak olan eğilim yoklaması sadece bizim üyelerimizle yapılacak bir eğilim yoklaması değil.
Hı hı.
Tüm kentlerin, ilçelerin meydanlarına kurulacak dayanışma sandıklarına Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olmayanlar da tek aday adayımız olan Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkma duygusuyla zaten oy kullanacaklar.
Hı hı.
Burada kayyumun karşısında hep durduk, her zaman da dururuz. Kayyum atanacak olsa bileydi bu işin, yani pazar günü yapılacak eğilim yoklaması diye tarif ettiğimiz ama şimdi Ekrem İmamoğlu'na, demokrasiye ve belediye başkanlarımıza sahip çıkma iradesi şekline dönen bir eylemlilik haline dönmüştü. Bunu hiç kimse engelleyemez. Biraz önce siz de söylediniz. İstanbul'un Saraçhane'ye çıkan tüm yolları kapatıldı. Ama yine Saraçhane'de on binler var. Ankara'da bugün saat 14'ten yarın saat 14'e kadar eylem yasak.
Evet. Hı hı. Doğru.
Peki Tandoğan'daki bu kitle, Tandoğan'daki bu saatte bu kitle 81 ilimizde var.
İzmir'de de öyle mesela.
Dolayısıyla kim ne yapar?
Bu arada düzeltiyorum, Güven Park'mış. Yanlış aktarmışız orada.
Güven Park.
Düzeltiyorum, Güven Park'mış, evet.
Tandoğan değil, Güven Park. Kim ne yaparsa yapsın bu rüzgarın önünde duramaz.
Hı hı.
Dolayısıyla bir olağanüstü kurultay kararı alınması doğru ama gerekçelendirmeyi pazar günü yapılacak eğilim yoklamasını engelleyeceklerdi de onun için aldık demek yanlış. Ekrem İmamoğlu'nun hakim karşısına çıkmadan önce böyle bir günde böyle bir açıklamayı Hep birlikte değerlendirmemiz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Biraz önce dediniz ki tek adayla mı gidecek? Hayır, kesinlikle tek adayla gitmez. Çünkü hukuksuz bir şekilde, haksız bir şekilde gönderilen bir genel başkanımız var, Kemal Kılıçdaroğlu. Hançerle gönderilen bir genel başkanımız. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeniden iade-i itibarının da sağlanacağı bir şekilde bu kongreye, bu kurultaya, olağanüstü kurultaya dahil olması gerektiğini düşünüyorum. Kesinlikle bu konuda delegasyonun, beni Türkiye'nin dört bir yanından insanlar arıyor ve insanlar daha önce
Bu haberi alınca mı aramaya başladılar Yıldırım Bey size?
tabii olağanüstü kurultay kararı alındığından itibaren Erzurum'dan arayanlar da, İzmir'den, İstanbul'dan, Hakkari'den, Bingöl'den, Adana'dan, bir Türkiye'nin hemen hemen her yerinden, Nevşehir'den arayan insanlar var.
Evet. Neler söylüyorlar?
Bunların
Ne diyorlar?
söyledikleri şu: olağanüstü kurultay kararı doğrudur.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi kayyum atınamaz. Bu da doğrudur.
Hı hı.
Ama bu kurultayda ayın 6 Nisan'da olsa bile zaman erken demeyin.
Hı hı.
Biz her zaman hazırız.
Hı hı.
Kemal Kılıçdaroğlu yeniden aday olmalıdır diyen binlerce insanın tanıklık ediyorum ben. Tabii bunun kararını Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu kendisi verecek. Ama ben programdan önce kendisiyle de konuştum.
Öyle mi?
Bu konuda kendisine çok açık düşüncemi de söyledim. Bu süreçte yeniden sizin partiye sahip çıkmanız gerektiğini, belediye başkanlarımıza, belediye meclis üyelerimize, milletvekillerimize ve partilerimize yönelen bu saldırıların karşısında hep beraber birlikte durmamız gerekiyor. Kemal Kılıçdaroğlu döneminde elini kolunu sallayarak mevcut siyasal iktidar Cumhuriyet Halk Partili belediyelere bu kadar müdahale edememişti. Şimdi bu müdahaleyi nereden buluyorlar? Normalleşme ve yumuşama politikaları bizi bir noktaya getirdi. Demek ki normal olan Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Anormal olan mevcut siyasi partiydi. Yani siyasi iktidardı. Bu siyasi iktidarla normalleşilemeyeceğini, yumuşama politikası izlenemeyeceğini defalarca yaşayarak gördük. Eğer bugün 3 belediye başkanımız nezarethanede bir koltukta değil bir ranzanın üstünde oturuyorsa bunu bir an önce Cumhuriyet Halk Partisi'li belediyelere yapılamayacağını gösterecek iş yapılması lazım. Gençlerin sahip çıktığı, halkın sahip çıktığı ve asla yalnız bırakmadığı bu süreci Cumhuriyet Halk Partisi de bütünlüklü kucaklaması lazım.
Peki.
Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu,
Tabii. Özgecan Hanım'ın da size sorusu var.
ben şunu söyleyeyim, İstanbul'a gitti. Önce Ekrem İmamoğlu'nun eşiyle, daha sonra Beylikdüzü Belediye Başkanımızın eşini, aileleri ziyaret etti.
Doğru.
Bazı medya kuruluşları, üzülerek söylüyorum, ne yazık ki Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun basına açık demeç vermesine rağmen bunun üzerini örtmeye çalıştılar.